Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün uzun zaman sonra FIFA'dayız. Dün bir video atmıştık ama bu video arkadaşlar bir hafta önce çekilmişti. Ondan sonra da zaten video atmamıştık. Bir hafta sonunda oyuna girdim. Fakat arkadaşlar bu süreçte de kendisine çok teşekkür ederim. Arda Müfreze moderatörüm hesabımı almıştı. Birkaç görevi ben yaparım abi demişti. Günlük görevleri yapıyordu. Ben şu an yeni gelen etkinliği hiç bilmiyorum. Gireceğim, bakacağım sizle beraber. Arda nerelere gelmiş, neler yapmış onlara bakacağım. Takımımız ne durumda onlara bakacağım. Yapabilirsek transfer yapacağız. Bir de bazı oyuncuların değer, değerleri yükselmiş, satacaklarımızın bazılarının değerleri düşmüş. Arda söyledi, onlara da bakacağız arkadaşlar. Şuradan ufaktan Şuradan ufaktan arkadaşlar yaz tatili Avrupa diye bir etkinlik gelmiş. Bu etkinliğe bir girelim. Bu etkinlik bize ne veriyor abi? Ana yaz yetenek avı, bayraklar, yaz pasaportu, milli maçlar olarak gelmiş. Şöyle baktığımızda arkadaşlar yaz rehberi var. Etkinlikte nasıl oynanacağını öğrenmek için yaz tatil rehberine göz at. Yaz görevleri var. Yine yeni bir etkinliğimiz hazine avı gibi ve onun önceki Tots gibi. Burada hediye gelmiş. Tatil puanı alıyoruz. Oyuncu izleme fişi alıyoruz. Temel yaz oyuncusu Jorginho varmış doksan dokuzluk, Pique doksan dokuzluk, Verratti, Ilicic, Kovacic, Lucas Vazquez, Pukki. Gayet güzel. Oo, Rozier bile doksan üç gelmiş. Gayet hoş. Başka Türkiye'den tanıdığımız var mı? Cicaldau gelmiş. Popescu. Galatasaray'daki Popescu değil. Bu şöyle bir açalım bakalım ya ne gelecek. Merak ettim, bu yaz tatil puanı ne işe yarıyor onlara bakacağım. Yorumlara siz de yazabilirsiniz. Şöyle abi Richter geldi. Tatil puanı geldi. Oyuncu izleme geldi. Okey. Yeri burada etkinlik görevleri var. Bu görevleri zaten yaparız arkadaşlar. Ne var burada? Fiş önemli açıklama. Yetenek avcısı fişlerini harca. Harcadığında bu puanları veriyor. Yaz yetenek avına tıklayalım abi. Burada gelmiş miyiz bir yere? Hocam ya oyuncu olasılığı yüzde yirmi diyor. Biz şu an üç tane falan topu dört tane açabiliyoruz aynen. Kimler var? Handanovic var. Savic var. Birinci aşamada kimler gelebiliyor? Bunlar gelebiliyor. yedi oyuncu alınca iki, ikinci aşamaya geçiyoruz herhalde. Ha. Anladım. Kulusevski var falan. Burada jetonlar var yine. bin tane antrenman aktarması var. Kluivert varmış. Patrick Kluivert. O da beş bin. Cruyff da yirmi iki bin beş yüze geliyormuş. Birinci aşama için arkadaşlar dört tane top açalım bakalım. Handanovic falan da olası olarak gelebiliyormuş. Kim gelebilir ki abi? Ben de çok merak ettim. Allah Allah. Stoper geldi abi. Brentford'dan geldi. iki yüz bin değerinde Ayer gelmiş. Güzel. Başka kim gelebiliyormuş ki burada? Handanovic, Savic, Saint Maximin, Dani Olmo, Kulusevski. Bunlar aslında güzel olur ha. Hani Handanovic'in gelmesi manyak olur. Savic de manyak olur. Maximin de gayet iş yapar. Bunlar alınır ha. Bunlar alınsa çoğu oynatılır, oynatılmayanlar da satılır abi. Birkaç da görev tamamlıyoruz. Yine oyuncu çıkardık şansımıza. Abi merkez ortası az önce doksan altılık oyuncumuz. Yok, Lindstrom gelmiş abi. yüz doksan bin güzel. Bunları da satışa koyarız. Bunun üzerine arkadaşlar gelelim. İki tane daha top açımı yapalım. Sıradaki garanti oyuncuya kadar diyor. Altta da bir şey varmış. Üçlü üç oyuncu çıkarır mıyız lan?
Yok, çıkaramadık. Şu an oyuncu yüzde, olasılığı yüzde yirmi beşe çıkmış abi. Hadi bakalım. Dörtte bir şansımız var abi. Çıkar mı? Yine geldi lan. dört topunu üçünden özel oyuncu mu çıkarıyoruz şimdi? Sol kanat, Ajax, Daramy gelmiş. Daramy. Bu da yüz doksan iki bin. dörtte üç özel oyuncu çıkardık lan. Gayet iyi abi. Bak bu sıfırlanıyormuş he. sekiz topta zaten garanti ödül veriyormuş. Tamam. Şu anada bir görev mi tamamlamış olduk şimdi biz? Hah, aynen. iki bin tatil puanı abi. Bunu da alalım bakalım. Tamam. Bunu da almış olduk. Geri ondan sonra yaz yetenek avına tekrar gelelim. Burada aldığımız var mı? Bu etkinlikte siz kimleri çıkardınız yorumlara yazın. Ben de merak ettim. Farklı bir etkinlik. Bayraklara tıklayalım. Bayraklarda ne var abi? Buradan devam ediyoruz. Şöyle bu bayraklar sonunda Su, Subozlay var. Aşağıda kim var? Hinteregger var. Biraz daha ileri gidersek Moyner var. Şurada ödüller müdüller veriyor. Bu garip olmuş lan bu da. Werner var. Aşağıda kim var? Zaniolo var. Çeh veriyormuş yüz yetmiş beş bine. Bizde kaç tane bayrak var şimdi ilerlemek istesek? sekiz bin dokuz yüz elli de bayrağımız varmış. Arda bayağı yapmış. Arda'ya teşekkür ederim buradan çiçeğim. Bunlara, bu oyuncuların hepsi satacak arkadaşlar. Ya da basmak da istemiyorum çünkü hepsi yirmi seviye olmasına da gerek yok ya. Artık yeni oyuncu almak istiyorum. yirmi beş bin jeton. İlerleyelim. yirmi altı bin de paramız var hala. Bir şok yaşadım. Onu da görürsünüz az sonra. Tamam, bunu da aldık. Derece öğesi gelsin abi. İlerleyebildiğimiz kadar ilerleyelim. Kötü oyunculara da oynamak istemiyorum. İyi oynayabilir miyiz bilmiyorum. Ya para yatırmadan iyi oyuncuları alamıyorsun ister istemez. Ama biz elimizden geleni yapıyoruz. yirmi beş bin jeton da buradan abi. Sürekli bin bin giderse güzel. Artmadan bin bin giderse. Geri buraya geldik abi. Yine bin. Yine bin. dört bin dört yüz elli uçağımız kalmış. Haydi bakalım şimdi ne yapacağız? Abi altın oyuncu diyor. Şuradan bir başlayalım. Aşağı mı gidelim, yukarı mı, düz mü gidelim bilmiyorum ki. Şimdi şuraya gitsek elli bin jeton verecek. Şuraya gitsek aslında oyuncu da çıkabilir ha. Oyuncu da çıkabilir. Ama buraya çıktığımızda kim var? Szoboszlai var. Sol orta saha iş yapmaz. Burada stoper Hindek ne var? Hinteregger var. Şimdi bin beş yüz buna verdik abi. üç bin, dört bin beş yüz, burada beş bine çıkıyor. Burada on beş bine çıkıyor. sekiz bin, sekiz bin. Aslında burada oynayıp da aslında o oyuncudan ziyade gelebilecek başka oyuncular da olabilir. Ama bir tık ileriye gitmek de mantıklı. En azından Moyne'ye oynayabiliriz. Ya da Wijnaldum'a da oynayabiliriz ha. Beceri, oyuncu izleme fişi, beceri geliştirici. Kararsız kaldım da dümdüz ilerleyelim lan biraz. Bir sonraki oyunculara gidebilirsek gidelim.
elli bin jeton buradan aldık. Güzel, jetonlarımız da artsın, oyuncu transfer edeceğiz. Tüm oyuncular büyük ihtimal dışarıdaki tüm oyuncuları satlığa koyacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Satsınlar, bu işi paramız yetersiz diyor. Tamam, buraya geldik. Bayraklardan da bu kadar ilerleyebildik. Camavinga var en iyi oyuncu olarak. Şu an Camavinga'yı koymuşlar. Yaz pasaportuna geri geliyoruz abi. Burada ne varmış? Yaz görevleri. İspanya pasaport görevi. seksen altı gen oyuncu da gelebilirmiş ha. Hardy'ye gelmiş abi. Tamam, oyuncu izleme fişlerini nerede kullanıyoruz acaba? Bir sonrakinde kullanıyoruz herhalde. Geri buraya geldik. Buraya ilerleyemiyoruz abi. Tamam. Yaz görevlerine yaptığım şeyle en son ilerledikten sonra aa, Türkiye'de var. Türkiye'de geliyoruz lan. Sultanahmet'i koymuşlar bir de bak. Bak oyun Sultanahmet'i getirmiş lan. Aa. En son Fransa Sultanahmet. Abi tamam, Eyfel. A, Almanya'daki ne lan o? Tamam, Türkiye. Bu ne lan? Yunanistan. Anıtkabir'e benzeyen bir fotoğraf koymuşlar Yunanistan'da. Allah Allah. Atam o kadar benzemiş mi onları ya? Güzel olur. Bilirler. Zaten iyi bilirler. Sıkıntı yok. Şimdi milli <laughs> maçlar. Geldik buraya. Burada neredeyiz abi? Öne çıkan ödül almak için oyun oyna. Arda burayı da tamamlamış. Maçları geri buraya gelmiş. Burada kalmış. Bunları bitirdikten sonra neyimiz var? Bunları bitirirsek abi burada oyuncu çıkarabiliyormuşuz. Hmm, anladım, etkinliği çözdüm. Tamam. Tamam, bu da güzel abi. Geri çıkalım şimdi. Yıldız biletinde bize ne vermiş bu çiçeğim? Yıldız biletinde Premium'da doksan dokuzluk Cantona'yı mı getirmiş? Vay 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 vay. Abi Burkhardt. O ka- bitmesine kaç gün var onu göstermiyor. Luis Figo aslında var ya, Cantona çok güzel olur ha. Ama işte ondan merkez forvet. Center forvet olarak koymuşlar. Merkez forvet Cantona'yı ne yapalım? Burada birkaç ödül var gene. Bu ödülleri bir çekelim bakalım. Ne aldığımı görmedim. Çok bastım. Tamam. Görevlere gelelim abi. Görevlerden bize ne verilmiş? Şuraya geldik abi. üç günlük tatil görevi. Bunu da alalım. Olası ödüllerde de şey çıkıyor mu? seksen altı gen oyuncu çıkıyormuş ha. Geri şu görevi alalım abi. Tatil puanı yüz. Bunlar ihtiyacımız olacak ileride. Şeye ilerleyebilmek için. Zaten şu ekonomide de ancak buradan tatile gideriz. Yapacak bir şey yok baba. Hocam oyuncu izleme fişi elli çarpı bunları aldık. Güzel. Bu görevleri de almış bulunduk. Bir tane ilerleme var. Kolay bir oyun oyna diyor abi. Kolay B nokta oyun oyna. Bunu oynarsak aslında iki dakikada bu oynanır ha. Tabii beceri oyunu oynayalım abi. Oradan bir top açılımı yapacağım ya. Bu basit sürer zaten. Oradan top açılımı yaptıktan sonra bir şey yapabilirim. Ne? Gol atarak kaleciyi mağlup et. Al. Ettim. Tamam. Ettik. Tablet elime bile almıyor.
Güzel. O da güzel baba. Tamam. Bayağı tatil puanı veriyor. Aslında bunların hepsini biriktirip tek seferde yapmak daha mantıklı. Kolay oyun oynadık. Beceri oyunu oynadık işte. Niye vermedin çiçeğim? Ana bölümde kolay beceri oyunu oyna. Ana bölümde biz kolay beceri oyunu oynadık kardeşim. Beceri oyunu bir oynadık. iki. Allah onu niye kabul etmedi lan? Tamam bir tane daha oynayak hadi gel. Dribbling zaten yaparız bunu da. Niye kabul et? Acaba üçünü bir mi oyna diyor. Tamam dribbling atır baba be. Arnold her türlü atarım dribbling'i be. Bak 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 çiçek gibi dribbling. Oo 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 kayma. Tamam tamam bu. Tamam teşekkür ediyorum. Şimdi ver ödülümü. Ver ödülümü şimdi. Zorluk normal oldu anasını satayım ki. Tamam. Bunun zorluğu normal abi. Kolayı nerede oynayacağız biz? Kolayı? Kolayı oynadım. Bunun zorluğu normal. Bunun zorluğu normal. Maç mı oyna diyor lan bu bize? Oynamıyorum lan. Ulan vermedi ödülümü. Karaktersiz. Şimdi arkadaşlar pazara gelelim. Oyuncularda şoka girdiğim yere bakalım. Oyuncularım. Abi Smalling Allah senin cezanı vermeye. Bunu yüz milyona arkadaşlar çıkardıydık biz. yüz milyona. Tam dedik müthiş işler olur dedik. on milyona bak hele satılmıyor. on milyona. Bir yerde yazmış ki o geç kaldın sen video atana kadar falan yazmış. Oğlum cenazemiz vardı o ara. doksan milyon zararımız var abi. Bunu satayım mı lan? Ya bunu satmasak da olur aslında ha. E, Matip'in yerine oynatırım lan ben bunu. Emirlerim gel lan. İşe yara lan. İptal lan. Heh, sat, satmıyorum lan seni. Başka burada satacak iyi oyuncu var mı? Takım dışı. Akın Fenva'da satılmıyormuş. Ferdinand satılabilir. Bunların diğer hepsini satarız da. Abi Smalling'i ben kadroya alıyorum ya. Smalling'i alıyorum Matip'in yerine. Matip doksan yedi zaten. Tamam on beş oraya verirsek Smalling doksan sekiz olur kardeşim. Çalıştır. Antrenman seviyesine aktar. Nerede lan bu Smalling? Gel. Gel abi. Smalling vatana millete hayırlı olsun. Tamam. Matip'i satarım daha iyi. Şimdi bunu aldık. Şimdi nerede bu? Gel abi şimdi. Bak bunu da buraya alıyoruz. Matip çık abi. Tamam abi Smalling'i de öyle aldık. Sol bekte Davies var on beşlik. Haberiniz olsun. Beceri geliştiricisine tıkladık abi. Kim var bu beceri geliştiricisi isteyen kardeşim? Casillas kardeşim seviye atlayalım.
Tamam. yüz on iki gene çıkma şansımız var mı takım olarak? Diğer oyuncuların hepsini satışa sunacağım. Bunlar oynasın abi. Kimi yükseltebiliriz? E, dört dört iki dört yapacağız. Diğer videoda büyük ihtimalle Eto'yu satın alırım. Diğer oyuncuları transfere koyacağım. Bu ligde turnuvada bizim çocuklar ne yapıyor? on gündür görmüyorum. Başlarında değilim. Ona da bakalım abi. Çocuklar ne durumda? Bizim lig iki bin sekiz yüz yirminci sıraya kadar gelmiş. Helal lan size. Yenmişler baya baya. O yüz on dört, yüz on bir. O bizim oyuncuların hepsinin geni yüksek ha maşallah. Hepsinin geni yüksek. Başvurularla ben ilgilenmiyorum da. Turnuvalar derken turnuva geçmişi. Bizim çocuklar iki, dört, altı turnuvayı da galibiyetle tamamlamış. altı turnuvayı da galibiyetle. Aferin lan size. Helal olsun. altıda altı gidiyorlar. Güzel. Ş- Şeyde şampiyonada Musa diye bir şampiyon olmuş en son. Sonucum yirmi sekiz. Sonucum iki. Üyeler otuz iki. İki gün önce o da bitmiş abi Musa. Helal lan, tebrik ederim sizi. Musa'nın gene de yüz on yediymiş. bir milyon taraftarı var. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, gelen yeni etkinliği inceledik. Üzerine oyuncağımıza baktık. Takımımızı değiştirdik. Ve üzerine ödülleri aldık. Onun üzerine ne yaptık? Etkinliklerde ilerledik. Daha da ilerlemek istiyoruz. Duruma göre bakalım. Benim oyuna biraz adapte olup kurcalamam gerekiyor. Çünkü çok fazla değişmiş bazı özellikler. Bazı etkinlikler. Onları iyice hakim olup ondan sonra da etkinlik üzerinden video çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Takımımızı da güçlendireceğiz. Büyük ihtimalle bir, bir sonraki videoda transfer videosu görebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.